Selamun Aleyküm. Tüm Müslüman aleminin Miraç kandili mübarek olsun. Rabbim bu gecenin hürmetine her ne sıkıntısı, her ne derdi olan var ise Rabbim ona hayırlı kapılar açsın. Bugüne özel bir namaz olur mu diye soruldu. Aslında bu videoyu çekmekte de biraz geç kaldık. Hakkınızı helal edin. İşlerimizin yoğunluğundan ötürü. Bu soruya yanıt vermek için çektim. İnşallah hakkınızda hayırlı olur. Nasip olanlar tabii ki bu videoyu görecektir. Nasip olanlar yapacaktır. Rabbimin takdiri ilahisidir. Ya bugüne özel yapılması gereken bir ibadet şekli yoktur ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi, sünneti üzere tesbih namazı çok kıymetli bir namazdır. Tesbih namazı kılmanızı tavsiye ederim. Bunun haricinde salavat-ı şerifeler getirebilir, tövbe istiğfarlar getirebilirsiniz. Tesbih namazının kılınma şeklini de açıklama yazacağım. İnşallah istifade edersiniz. Rabbim bütün hayırlı dileklerinizi kabul buyursun inşallah. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.